Sürüngen ve amfibiler hareketlenmek için vücutlarını ısıtmak zorunda. O vakte kadar hem yavaş hem de savunmasız kalırlar. Isıyı geri kazanmanın en hızlı yolu ise Orta Amerika'ya has bu basilisk kertenkelesinin yaptığı gibi güneşlenmek. Ancak ulu orta güneşlenmek kolayca fark edilmelerine yol açıyor. Nehrin üzerinde bu şekilde tüneyen bir kertenkele göze çarpar. Bu basilisk için en büyük tehdit gökyüzünde. Yukarıdaki karanlık şekiller tedirgin olmasına yol açar. Avcı kuşlardan biri kertenkelenin ağaçlara kaçacağını düşünebilir. Ama o tersini yapıyor. Suyun üzerinde yürüyerek hem zaman kazanıyor hem de Hazreti İsa kertenkelesi unvanını alıyor. Ayaklarını o kadar hızlı ve güçlü bir şekilde hareket ettirir ki birkaç santimden daha derine asla batmaz. Bir insanın bunu yapabilmesi için saatte 105 kilometre hızla koşması gerekir. Sürüngenler tehlikeden kaçınma konusunda uzman oldukları gibi kendilerine hiç uygun gözükmeyen yerlerde yaşamayı da gayet iyi becerir.